Selamlar Her Şey NBA ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Miami Heat ikinci maçta 15 sayı geriden geldi ve maçı aldı. Evet abi, düşüncelerin neler?
Valla ilk maça nazaran tabii Erik Spoelstra'nın ve Miami Heat'in ciddi hazırlandığını ve bir takım farklı yaklaşımlarda bulunduğunu gördük. İlk maçın hatalarını tekrar etmeden üzerine tabii ki 3 sayı isabet yüzdesini de yükselterek iyi bir performans ortaya koydu Miami Heat.
Hı hı. Çok iyi attılar değil mi ya? 3 sayı.
Gayet iyi. Neredeyse %50'lik bir 3 sayılık isabeti vardı. Ama tabii ben burada Mike Malone'a şaşırdım ve niye bu herifler mola kullanmıyorlar?
Evet.
Aynısını Steve Kerr de yapmıştı, hatırlıyorsun.
Bir mola takıntımız var, evet.
Bu beni rahatsız ediyor. Yani izlerken hani gayet güzel, heyecanlı bir maç izlemişsiniz bilmem ne falan. Şimdi gayri ihtiyari tabii insan bakıyor. Mola var mı? Var. Duruyor. Tamam, süre de var. Al hoca bunu işte yani daha ne bekliyorsun yani?
Tabii.
Bu yeni bir moda olmuş gibi de geliyor bazen. Hani topçuya bırakalım. O anın akışında yapsın diyorlar. Jamal Murray orada cebelleşiyor mesela. Yani sola çekip bir pull-up jumper çıkarmaya çalışıyor 4 saniye kala. Bitime şey yani zaten 3 sayılık bir fark vardı.
Hı hı hı.
Şimdi takım zaten aslında 4. çeyrekte bir anda çöktü. Denver Nuggets'ı kastediyorum.
Evet.
Çünkü ciddi bir seri yedi. Duncan Robinson'ın arka arkaya gelen üçlükleri ve genel olarak tabii.
Zaten Duncan Robinson ilk 3 çeyrek hiç sayı, yani hiç galiba şut bile kullanmamıştı.
Tabii.
Sonra son çeyrekte 10 sayı attı. Ve yani dediğin gibi Miami de aslında o arada farkı kapatmıştı ama tam o skoru bulamıyordu.
Farkı kapattı ve açtı. Yani son çeyrekteki skor bayağı aleyhineydi Denver'ın.
Evet.
Yani Denver sanki böyle direkt olarak karakteristik bir çöküş gösterdi orada.
Evet.
Neden öyle olduğunu anlamadım ama bu tabii ayrı bir mesele. Ardından tekrar bir karakterini toparladı, bir silkelendi. Arka arkaya bir takım sayılar buldu. İşte Jamal Murray'den 2 üçlük geldi sanırım. Ve son topa kadar taşıdı aslında pozisyonu. Ya sen hani koç olarak abi bir dur, bir soluklan, bir takım bir kendine gelsin.
Hı hı.
Ondan sonrasında zaten set çiz, bir şey yap.
Hı hı.
Kaçarsa kaçar. Problem değil yani. Gerekirse Jokic atar, Murray atar. Yani MPJ soğuktu mesela ama birilerini muhakkak ki bulabilirdin.
Hı hı hı.
Ama çok büyük bir hata oldu ve yani bir anda böyle kayıp gitti. Pis pisine bir kayıp oldu Nuggets cephesinden diyorum.
Doğru. Yani şimdi mesela ilk maçta şeyi görmüştük. Gabe Vincent'la Duncan Robinson yokları oynamıştı. Bu maçta mesela Gabe Vincent bilhassa zaten ilk 3 çeyrek çok iyiydi.
Evet. Evet, hakikaten.
Son çeyrekte de bilhassa asist özelinde iyi hareketlerde bulundu.
Evet.
Duncan Robinson da 4. çeyrekte yoktan var etti. Bir anda 10 sayı üretti ve o Jimmy Butler'ın ve Kyle Lowry'nin ya da başka isimlerin tıkandığı anlarda bir anda dur ben sizin yerinize de atarım dedi. Miami Heat'te sen neyi farklı gördün bu maçta?
Ya Bam Adebayo daha iyi oynadı ama tabii iyi çok basit bir ifade olarak söylemiyorum. Daha yüzdeli attı ve bana göre tercih etmesi gereken şutları güzel buldu orta mesafede özellikle.
Hı hı.
Çünkü ilk maçta bilhassa Denver size ile çok zorluyordu.
Doğru.
Özellikle pota altı savunmasını tabii yıpratmaya gayret ediyordu. Jokic'i dışarı çekiyordu. Bam Adebayo yokken çok zorluyordu falan ama bu sefer switchleri falan güzel verdiler. Doğru noktalarda verdiler veya vermediler.
Hı hı.
Birebir de iyi kaldılar ve Bam Adebayo mesela takımı maçın içinde tuttu. Hatta önde kalmasını sağladı. Bilhassa ama bence savunma tarafıyla ve doğru şut tercihiyle. Onun haricinde yani Gabe Vincent'ın performansı gayet iyiydi. Duncan Robinson tamam, fakat Jimmy Butler'ın mesela bu kadar yine etkinleşemediği bir maçta Nuggets adına bu kayıp bence çok daha ağır oldu.
Evet.
Hani o pisi pisine kayıp bence onları orada biraz Miami'de zorlayacaktır.
Doğru. Bir de Miami Heat'te şeyi fark ettim. Aynı bir tane yazar yazmıştı çünkü. Kevin Love nasıl Cleveland zamanında böyle Golden State'de de Toronto Raptors'ta böyle daha savunma yönünde hadi sen de savun sen de şunları yap da.
Hı hı. Evet, biraz daha yönlendiriyordu.
Şimdi evet ikinci maçta mesela burada Kevin Love daha da ağırlıklı gördüm ben. Hani savunma kısmında bilhassa daha ön plandaydı. İlk maçta mesela o kadar boyalı alanda iyi değildi Miami Heat.
Ya
Şimdi daha bir toparlamışlar gibiydi.
Love herhalde 15-20 dakika oynadı ama tam emin değilim.
Evet.
Çok uzun bir süre oynamadı fakat sahada bulunduğu bölümde 6 sayı gibi bir skor katkısı verdi.
Hı hı.
Ama onun dışında dediğin gibi genel organizasyonel faaliyetler bakımından yönlendirici oldu.
Evet.
Bilhassa tabii hani bir size vermesi bakımından da değerliydi. Tabii burada aslında ben hani yine dönüp Denver'ın akmayan hücumuna gitmek istiyorum. Çünkü 4 asiste kaldı biliyorsun.
Yok iş 4 asist değil mi?
Yok iş tabii ki ve şöyle bir istatistik de gördüm maçtan sonra. Jokic'in 40 sayıyı geçtiği 3 maçın hepsini kaybetmiş bu playoff'larda Denver Nuggets.
Tabii tabii.
Ve onun haricinde normal sezonda 10 asisti geçtiğinde 37'ye 4 gibi mi ne bir istatistiği varmış.
O ayrı bir problem yani o.
Veya 10 küsür asisti geçtiğinde 37'ye 4 gibi bir galibiyet yüzdesi varmış Denver Nuggets'ın.
Hı, doğru.
Onun haricinde 5'in altında kaldığında da yine normal sezonda da çok ciddi bir mağlubiyet yüzdesine dönüşüyor bu.
Hı hı hı.
Yani Jokic'in bu durumu aslında Denver'ın akamayan hani Michael Porter Jr.'ın, KCP'nin bulamadığı sayıların filan bir göstergesi.
Bilhassa KCP çok sönüktü bence bu maç. Bir de şey yani yok işle ilgili dediğin şey doğru. Hangi oyuncu için deniyordu bilmiyorum. Galiba Embiid için mi bir maçta böyle çok fazla sayı atmıştı bir rakip oyuncu demişti. Yani o atıyorsa atsın gerisi atmasın da önemli değil gibi.
Doğru, doğru.
Yok işte de öyle yani Miami Heat belli yani bu adam her türlü atacak bazı sayıları.
Tabii tabii.
Her türlü o baremleri aşacak ama Denver'ın diğer oyuncuların da o ruhu bulmaları lazım. Çünkü yani kendi evlerinde en son Mart ayında kaybetmişlerdi.
Ya tabii.
Şimdi bu kayıptan sonra artık o şey sallantıya girer kendi evinde.
Ya
Ulan acaba gene kaybeder miyim hissiyatı.
daha tabii çok başındayız. Yani ve şunu da söyleyeyim ya, Miami maça hızlı başladı.
Tabii.
Güzel girdi ama Denver yakaladı. Ve ilk çeyreğin ortaları ve ikinci çeyrekle beraber falan seyirci bayağı ciddi bir şekilde maçın içindeydi. Çok önemli destek verdi.
Evet evet.
Üçüncü periyotta biraz daha yaklaştı Miami. Fakat farkı bir anda kapatıp öne geçtiği yer dördüncü çeyrek oldu. Ve o arada aslında Denver bana göre tecrübesizliğinin de bir yerde kurbanı oldu.
Hı hı.
Hoş şimdi Miami daha tecrübeli bir takım ama onlar da mesela bu sezon playoff'larda yer yer zorlandılar. Hani en basitinden Boston Celtics'e karşı 3-0'dan 3-3'e kadar getirdiler.
Evet.
Yani bu eşleşmelerde ya çekemediler.
O fişi çekememişlerdi.
Bunun bir şeyin olup olmayacağının garantisi yok. Hani bu olay sadece mesela işte iç saha maçını kaybettiniz ve artık deplasmana gittiniz, daha zor durumdasınız demek değil. Bazen daha da avantaj olabiliyor. Şimdi burada tabii bu teknik ayarlamalara karşı Mike Malone ne karşılık verecek? Bu önemli. Çünkü ilk maç dediğim gibi bilhassa MPJ ve Aaron Gordon'ın size'ını iyi kullanarak Jamal Murray
Aaron Gordon zaten bambaşka birine evrilmişti ilk maç.
tabii ki, tabii ki.
Hani izleyenler başka birisi sanmıştır onu.
Ya böyle bir minik bir Shaq performansı gibiydi.
Evet.
Sürekli garibim Gabe Vincent karşılamaya çalışıyor böyle, hani dirseği çıkarıyor yani falan ama hikaye tabii gayet atletik bir adam. Short roll'ları iyi bulabilmesi lazım Nuggets'ın. Tabii Miami cephesinde de ben hani şeyi takdir ediyorum. Pota altına çok ciddi bir baskı yapmadan aslında doğru şutları bulabildiler ve iyi isabet yüzdesiyle oynadılar. Bunu takdir ediyorum. Güzel kurgulanmış bir oyun planıydı.
Zaten Lakers serisinde de görmüştük. Yani ben hani Denver özelinde hep şeyi söylüyordum. Yani eğer yarı alan savunmasında o konsantrasyon kaybını yaşarlarsa Lakers'a hani bir maç alma şansı vardı.
Tabii.
Ama mesela Miami Heat'in ben sezon öncesi çalışmalarını izliyordum falan. Yani çok ciddi o perde şeylerini, yani perde hareketlerini, geçişlerini ikili anlamda. Çünkü çok görüyoruz. Mesela Gabe Vincent Duncan Robinson'a topu veriyor. Kaçar gibi yapıyor. Ufacık alandan atmaya çalışıyor.
Tabii, tabii.
Ve bunları çok deneyen bir takım. Ve bu maç gördüm. Yani Michael Porter Jr.'da, Jamal Murray'de biraz böyle uyuduğu anlar oldu.
Evet.
Uyuduğu anlarda o isimler eğer gününü bulduysa dediğin gibi yani bir de maça iyi başladı bu isimler. Atmaya başlıyor. Atmaya başladıktan sonra da işte hani o farkı kolay kolay eritemiyorsun.
Ya şey de düşünmüyor değilim. Yani mesela Cody Zeller'ın varlığı aslında direkt olarak bir avantaj da sağlıyor mu sağlamıyor mu onu da bazen düşünüyorum. Yani 8-10 dakika oynuyor. Çok oynamıyor.
Hı hı.
Ama Miami'nin her halükarda bir kişi daha fazla, bir hatta iki kişi daha fazla rotasyonu var gibi gözüküyor Denver'a göre.
Doğru.
Denver'da sadece Christian Braun, Bruce Brown ve Jeff Green oynuyor.
Hı hı.
Bu arkadaşların zaten hani esasen oynadığı mevkiler guard veya işte Jeff Green sadece sahadaysa direkt kısa beşe dönüyorlar. Jokic'in olmadığı dönemde. Şimdi çok az, yani çok az.
O da zaten çok az. Hani Jokic'in olmadığı dönem.
Hani orada bilmiyorum yani belki bir miktar da olsa o işte rotasyonun geniş olması hani Max Strus'ın, Gabe Vincent'ın, Kyle Lowry'nin veya işte diğer oyuncuların filan da etkinleşebilmesini Duncan Robinson'la da beraber tabii ki kolaylaştırıyordur. Bir de Tyler Herro dönecek deniyordu. Dönmedi daha. O da ayrı.
O muamma bence ya. O hani <laughs> araya böyle sıkıştırıyorlar.
Dönemeyecek mi?
Hani el galiba düzeldi. El şu. Ya bence dönerse dördüncü maçtan önce ben döneceğini zannetmiyorum.
Ya çok hayreder mi bilmiyorum ama zaten hani bu kadar oynamadıktan sonra gelse.
Ha yani evet. Evet yani atarsa zaten o bilekle helal olsun tabii. Yani çok kolay değil. Şey Miami tane tecrübe dedin. Şimdi tecrübeyle ilgili enteresan bir istatistik vereyim. Bam Adebayo bu maçta 20 sayı barajını açtı.
Miami Heat tarihinde finallerde 20 sayı barajını aşan LeBron, Jimmy Butler ve Wade var. Yani bu kadar fazla yapan. Şimdi bir de Bam Adebayo.
Nasıl lan? 20 sayıyı aşan yok muymuş hiç başka?
Yok yok, şeyden yani Bam Adebayo'dan fazla aşan 20 sayı barajını düşün.
Ha ha ha, miktar olarak tamam.
Yani miktar olarak yani o kadar aslında kulüp tarihi açısından zaten aslında Miami Heat buralarda çok fazla bulunamadı.
Hmm, doğru olabilir.
Ama yani son bilhassa 4 sezona baktığımızda adamlar 3 defa konferans finali oynadı. 2 defa da NBA finalleri.
Tabii tabii.
Ya dediğin gibi tecrübe anlamında kulüpte o tecrübe var şu an güncel olarak.
Güncel olarak var tabii yani bu kadroda.
Ve yani şey kendi evlerinde ne yapacaklarını da çok merak ediyorum. Çünkü yani şey yani Jokic'e bir çözüm bulabileceklerini ben zannetmiyorum ama dediğin gibi en önemli şey o asist barajındaki isimlerin şey yani aktifliği.
Yok. Yok. Ya işte hani belki daha erken mesela bir perdeyle birilerini yalnız bırakıp daha farklı bir oyun, farklı bir set çizebilmesi gerekir Nuggets'ın. Çünkü mesela bunu bazen Golden State yapardı. Hani hatırlar zaten hani izleyicilerimiz de.
Hı hı.
Daha erken bir böyle mesela switch verdirmeye zorlayıp rakibi bir anda mesela Curry'i hemen geçebileceği biriyle yalnız bırakmaya çalıştığı oluyordu. Veya mesela seti farklı oynamaya gayret ediyorlardı.
Hı hı.
İlk maça nazaran yani ben Mike Malone'un bilhassa performansını çok düşük buldum. Ondan yana hayal kırıklığına uğradım. Ama tabii bu uzun vadeli bir satranç maçı.
Hı hı.
Yani nasıl ki işte Nick Nurse'la Erik Spoelstra bayağı böyle karşılıklı atışmışlardı veya daha doğrusu pardon Nick Nurse'la Brad Stevens'la 2020 Bubble'a gitti kafam da karıştırdım.
Ha, doğru doğru.
Bu da bence onun gibi bir eşleşme. 7'ye kadar bile uzayabilir ve çok daha fazla böyle dönüşler, falsolar, sürprizler olacaktır.
Olur olur. Peki abi son olarak sana şeyi sorayım. İki koçu da yani yanında buldun. Mike Malone'a bir tane tavsiyede bulunacaksın. Spoelstra'ya da bir tavsiyede. Ne derdin onlara?
Valla Spoelstra aslında yapması gerekeni yaptı. Hani onunla ilgili şu an için bir şey diyemem.
Hı hı.
Ama muhakkak surette çembere daha fazla gideceği bir oyun daha bulması lazım.
Hı hı.
Mike Malone için de dediğim gibi yani bu anlattıklarım özelinde bana göre mesela rebound alındıktan sonra daha erken bir perdeyle daha farklı mesela switch verdirmeye zorlayabilir ama şeyi tabii görmemiz lazım.
Hı hı.
Yani 3. maçtaki senaryoyu görmemiz lazım.
Bir de mola derdik herhalde Mike Malone'a.
Mola zaten ya. Mola'da çok tepkiliyim ya. Kardeşim öyle bir şey olmaz yani.
O çok tepkiliyim diyen dayı gibi. <laughs> Ne kadar tepkilisin? Çok tepkiliyim diyor. Mike Malone'a mola konusunda tepkiliyiz.
Evet.
Buradan Colorado halkına mı diyelim?
Colorado'ya.
Oraya bir tepkimizi gönderelim diyelim.
Evet.
O zaman abi 3. maçta görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere diyelim.
Bu videoyu beğenip yorum atarlarsa da arkadaşlarımızdan çok seviniriz diyelim.
Sağ olsunlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.